Yeni bir günden yeni bir videodan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Videonun girişinde şöyle biraz güzel bir kesit ekledim. Görmüşsünüzdür zaten. Bir tane safir aldım. Çift savaşçı şaman savunmalı olması hoşuma gitti. Fiyatı da uygun geldi açıkçası. Hemen almak istedim. Şöyle şamanın envanterini tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi şamandaki para 155 won'a düştü. Aslında burada 213 wonluk bir bütçemiz vardı. Kayıt dışında şamana bir kayıp kuponu aldım. Gördüğünüz gibi 572 EP düşürdüm. Biraz çark çevirdim. Çarktan işte şöyle gördüğünüz gibi kutsama çıktı. Pek de başka bir şey çıkmadı aslında. Ufak tefek nazar tılsımı çıkar diye birkaç tane çevirdim kayıt dışı. Yine simyalarımızın süresini uzatmak için 25 tane kor aldım. Gördüğünüz gibi hepsini uzattım. Altyapısını da şu şekilde oluşturdum. Bir tane depomda efsun vardı. Bunu birazdan kullanacağız. 10 tane de güçlü ekleme aldım. Bu illaki lazım olacaktır bize. Belki bir 10 tane daha alabilirim. Şu an Nesne Market'te indirim var. Ben bir 10 tane daha almak istiyorum ya. Bu bize lazım olacak çünkü. 2 tane de kuponu görüyorsunuz. Bunları da 14 won'dan aldım. 3 taneydi. Normalde dediğim gibi birini şamanda kullandık. Birini biraz sonra zihinselde kullanacağız. Yine aynı şekilde bunu da şamanda kullanırız veya ikisini de zihinselde kullanırız. Bir tane de şu şekilde küpe var görüyorsunuz. Art 9 efsunsuz değişmelik bir küpe. 19.5 won aldım bunu da. Bu küpeyi hani olur da bir efsunlayacağız. VS'lik bir şey gelebilir böyle 15 kılıç 10 çiftel vesaire böyle veya yine aynı şekilde 10 yaralı kılıç çiftelli falan. Tutturabilirsek tuttururuz inşallah. Bir tane efsun var demiştim. Direkt atıyorum şöyle bakalım ne geldi. Tekte 15 çiftel 10 bıçak, yani bir de 15 kılıç falan olaydı direkt bırakırdım. Bu küpeyi dediğim gibi hani VS'lik gelirse VS'lik kullanacağım. Zihinselde ufak tefek VS'lik eşyalar yapıyoruz biliyorsunuz. Grana küpe daha faydalı olur diye düşündüm. Hem EP'si var hem ortalama zarar direniş var. O yüzden Grana küpe almak istedim. Pazar hesabına giriş yaptım. Yaklaşık 1-1,5 gündür oyuna girmiyorum, bakmıyorum. Hesaplarım da oyunda olmuyor. Maalesef yoğundum. Şimdi pazar hesabımızın bir tanesinde 95 won artı 65 emlik satış var. Aslında bu pazarda satılacak bayağı eşyamız da var ama piyasa üstünde biraz tuttuğum için öyle çok da seri gitmiyor. Gördüğünüz gibi ne zaman giderse artık bayağı da bir istiridyem birikti. Hala depoda da bir 200'lü var. Olmazsa açarız duruma göre. Her neyse bir de diğer pazar hesabına bakalım. Hadi bakalım. Önemli olan bu pazarımız. Bu pazarda 0 yang 0 won vardı. En son şöyle bir safir almıştık. Bütün paramıza neredeyse. Bunu da artı 5'e basıp kullanacağız biraz sonra zihinselde. Hala 0 yan 0 10. Pazarı kurmamış da olabilirim. Belki CH1'e girip tekrar bir kontrol etmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir gün oyuna girmedim. Bir günde satış olmaması biraz zor yani, nadir. Şaman'dan da almış olduğumuz kuponları, küpemizi ve safirimizi aktarıyoruz. Şöyle kabule bastık. Zihinselden de kabul ettik. Bu küpeyi biraz efsun deneyeceğiz. O yüzden hep kuponun birisini ona sakladık. Birini de kendim giderler için kullanacağım. Öncelikle şu safiri de basacağız. Üstümde de bayağı bir bağlı fasulye var. Bununla herhalde artı 5 yaparız diye düşünüyorum. Bu kaskımızın da 6-7'sini bir değiştirelim bakalım. Şaman'da bir tane kutsama var. Belki gelir mi gelir. Hiç belli olmaz. Değiştirdim, bakmadım. Şöyle bakmadan aldım. Almışım. Zihinsele koydum. Birlikte bakalım. Hadi be. Hadi bir 50 STR.
Bir an yine geldi sandım da 200 EP maalesef yine gelmedi. Hadi bakalım ben şu safiri bakalım geçirebileceğim mi? Çok zorlayacak mı? Bunu bir üste atayım. Geleyim hemen. Sonunda artı 5 yapabildik. Gördüğünüz gibi 22 tane de fasulye kaldı. Bayağı da gitti. Gitmesi bir yandan iyi oldu. En azından envanter değeri açılır. Hadi bakalım şu safiri de bir sökelim. Sökülebilecek mi? Kerpetenimizi aldık. Bu sefer rahat rahat sökebiliriz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Maalesef çıkmadı. Ama onun yerine daha güzel bir simyamız eklenmiş olacak. Tekrar vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyerek panelimizi artık gördüğünüz gibi mükemmel setle tamamlamış olduk. Sadece ametistimiz eksik ama ametiste de şu an gerek duymadığım için takmıyorum. Eğer gerek duyarsak onu da ileride takarız. Set bonusuyla birlikte de aldığımız beceriler bu şekilde gördüğünüz gibi. Güzel oldu ya. En azından şu görüntü daha da güzelleşti. Webleri de kullanalım. Biraz efsun çekelim bakalım. 10 tane güçlü ekleme aldım. Bunları kullanırız illaki. Şaman'da da biraz mevcut. Hadi bakalım. İlk efsunumuzu atıyoruz. Maalesef kötü bir efsun. Şöyle bir kere daha attık. Çok kötü. Bir kere daha attık. 15 kılıç, 10 çiftel, yelpaze 4. Şunun yanına bir 15 savunmalı herhangi bir şey daha olsa tutabilirdim bunu. Yani insanlara karşı güç yok ama savunma açısından güzel savunmalar gelmişti. Ya da yelpazede 15 gelmiş olsaydı küpede bırakırdım. Bir kere daha değiştik. Kılıç, yelpaze, gerisi yok maalesef. Arkadaşlar selamlar bu arada. Hadi bir kere daha. Maalesef gösteriyor gibi ama ya. Sanki gelecek gibi. Maalesef yine bir şey gelmedi. 5 yarı maalesef. Kılıç çift el ok maalesef. An itibariyle 2K ip almıştık biliyorsunuz. Tüm kalan epe de efsun aldım açıkçası. Hadi bakalım. Ya şöyle elde tutulur bir şey gelsin bari. Çift el, şeytan, hız, pençe. Şuraya bir kılıç verse güzel olurdu. Yani tutardım, okeydim. Tekrar değiştiriyorum. Kılıç çan. Ya şu kılıç çan yanına ne bileyim 15 yelpaze ufaktan iyi olur ama niye vermiyorsun ki? Yelpaze, çan, bıçak. Burada dursun ya küpe. Maalesef vazgeçtim, değiştiriyorum senin yerine. Hadi be. Ya bak o kadar gelirsin dedik, gelebilirsin dedik. İçime doğuyor dedik. Arkadaşlar selamlar. Maalesef yani böyle 3 tane savunmayı yan yana göremiyoruz. Çan, pençe, ok gördük. Göremiyoruz dedik, gördük ama keşke görmeseydik yani. Başka bir şey gelse daha iyiydi. Şimdilik durabilir belki, bu kalan efsunda başka bir şeyi kullanabiliriz. Çok da acelesi yok. Yani en azından 3 tane savunması var diyebiliriz. Bunu bir 6-7'ye bırakalım. Belki 6-7'sinde güzel bir şeyler tuttururuz. Yeni küpemizi taze taze şu şekilde 6-7'ye bırakıyoruz. Umarım eklenir. %70 şansla az bir oran değil. Öyle bir de kolyemiz vardı biliyorsunuz. Bunu da şamana verelim. Şamanda da güçlü ekleme almıştık. Bunları bir 6-7'ye bırakalım. Gördüğünüz gibi %70 şansla şöyle gönderdik gitti. Hayırlı uğurlu olsun dedik.
Yeni bir günden tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. At seviyesini en son burada arttırmıştım. Atımız 36 seviye oldu. Adım adım 40 seviyeye doğru da gidiyor. Biraz zor artık bundan sonra geçmesi bile zorlaştı. Böyle böyle adım adım ilerleteceğiz illaki. Çok da acelemiz yok. Hızlı bir kayıt almıştım zaten. O esnada da göstermiştim. Şimdi oyuna tekrar giriş yaptım. Öncelikle 6-7'ye bıraktığım bir eşya vardı. Bakalım süresi geldi mi? Geldiyse onu bir alalım. %20 ile bırakmıştım galiba. Eklenememiş maalesef. Tekrar bırakacağız. Acelemiz yok. Bu eşya %70'de iki kere yakmıştı. O yüzden artık %20 ile bırakıyorum. Ne gelirse artık. Şöyle tekrar %20 şansla bıraktık. Şaman'da da yine aynı şekilde kolyemiz var. Ona da bakacağız. Fakat Şaman şu an kahraman set attığımız mekanda. Hatta bir arkadaşa Old Banka'ya kahraman atacağız birazdan. Onu da atalım, aradan çıksın. Old Bank'ın dediğim gibi 3 parça itemine kahraman atacağız. Anlaşmamız bir tane ayakkabı olacak. Kirin ayakkabı. Onu birazdan gösteririm. Eğer tabi zorlamazsa atabilirsek. Hadi bakalım, öncelikle bir deneyelim. Fakat kayamızı bozdurmadık. Hiç belli olmaz. Belki tek atarız. Bu da buna bir işaret olmuş olur. Hop. Maalesef tekrar deneyeceğiz bunu. 2500 gaya bir var. Bunu bu hesapta kullanalım. Diğer gayamızı da şamanda kullanmayı planlıyorum. Zihinselde atmamın sebebi de deposunda boştan yere bunlar yer kaplıyordu. Bunu değerlendirelim, eritelim diye düşündüm. Başarısız. Başarısız. Bundan sonra sıkıntı. Yapma bunu bize, tamam mı? %30'sun sen ya. Sana. Allah'tan son gaya ile geçti. Diğer parçaları da atayım. Bütün parçaları şamanla birlikte teslim edeyim arkadaşa. Hadi bakalım, geldik silah. Şöyle tek atamadık. Yerimiz yok. Tek atacaktık bak ya. Geçti artık. Bu silah umarım çok zorlamaz. Hadi be. Şaşırt bizi. Olmadı. Güzel. 2 attık. Arkadaşın kaskını da alalım. Şöyle bir şey oldu. Arkadaşta korku maskesi varmış. Ondan dolayı kaskını atamıyoruz. Sadece zırh ve silahını atacağız. Kendisine de hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Buradan selamlar. Şimdi bir tane kask atacağız. Bu kaskımız da 18 level şampiyon olan arkadaşımıza ait kask. Hadi bakalım. Şöyle hop. Başarısız. Yank varmış Allah'tan üzerimizde. Hop 2. Güzel. Arkadaşa teslim edelim. Bunu da Gaya artı 10 şeklinde anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisi de güle güle kullansın. Kahramanlarımızı şimdilik attık. Gayalarımızı da kullandık. Bayağı da bir gayamız gitti aslında. Yani bu işe giriyorsanız gayasını vesaire giderini düşüneceksiniz. Her gün çünkü simya süresidir, ıvır zıvır her şeyi oluyor. Bu hesabı bir köye götürmem gerekiyor. Hem 6-7'ye bıraktığım bir eşya var, ona bakacağım. Hem de biyologlarına vesaire vermemiz gerekiyor. Hadi bakalım, 6-7'ye bıraktığımız eşyamız o eklenmiş. Gayet güzel. Ne geldi? Max CP 60 gelmiş. Neyse, sağlık olsun. Elimize geçtikçe bunları değiştireceğiz. Bunu zihinsele vereyim. Başka bir eşyayı şamanla 6-7'ye bırakalım. Eşyamızı şöyle zihinsele veriyoruz. Yeni eşyamızı alıyoruz. Buna da 6-7 ekleyeceğiz. İnşallah %20 şansla ekleyebiliriz. Bende güçlü ekleme son 5 tane kalmış. %70 şansla bileziğimizi bırakıyoruz. Bakalım ne gelecek. Daha doğrusu eklenecek mi? Ekle dedik, gönderdik. Şöyle günlük görevlerimizden de bedava koru olan görevimizi hallediyoruz. Bir eşyayı güçlendir görevi vardı.
Buradan bir tane kor alıyoruz. Şöyle bir yontulmuş verirse iyi olurdu. Maalesef işlenmemiş verdi. Nesne Market'ten bir 25 tane kor aldım. 239 epe. Bunları simya sürelerimizi uzatmak için kullanacağız. Bu epi de biliyorsunuz geçen ep kuponu almıştık. Oradan artan epler. Son 200-300 epim kaldı galiba. Bayağı bir hızlı ep gidiyor bu şekilde. Mecburen uzatmak zorundayız. Bazı arkadaşlar da şunu belirtiyor. Hani bu tarz simya sürelerini ETP hesaplarıyla yaparsan daha karlı olursun diye haklı olarak mantıklı şeyler söylüyorlar. Fakat benim maalesef zamanım yok. Yani günlük 2 saat, taş çatlasın 3 saat oyuna girdiğim vakit var. Günlük benim çalıştığım bir iş var ve sabah 8 akşam 6 çalıştığım bir düzen bu. Devamlı bilgisayara ağırlık veremiyorum. Aksi halde yine videolar devam eder. Yani böyle her gün olur, 2 güne bir olur en geç. Bir de biliyorsunuz element kasarken ben peti de kasıyorum. Petimi de göstereyim şöyle, gördüğünüz gibi 97 level oldu fakat herhangi bir artış sağlamadı. Defans herhalde artık 98 seviyede artar diye düşünüyorum. Gerçi çok da önemli değil. Sonuçta 460 günü tamamladığında bu pet efsunlanacak. Tip 5 bile gelse buradaki oranların defansın %15 üzerine çıkacağını düşünüyorum. Tip 6'yı yakalarsak zaten %18, %19'ları hatta 20'leri bile zorlayabilir defans açısından. HP'lik bir sıkıntımız yok. Bizim için önemli olan kısım şu savunma kısmı. Şamanımızın Zelkova dalını veriyoruz. Üstümde Zelkova da bitmiş, kasmam gerekiyor. Nasıl yaktın ya? Bak ya, yine yaktı. Yine araştırmacının üstüne tıkladık. Ona rağmen yakıyor. Ben olmazsa yine bir hayalet ormana gideyim. Biraz daha Zelkova dalı kasalım. Zelkova dalını kasmaya başladık. Yere ata ata böyle bir 10-15 tane kasacağım. Yine bittiği zaman geliriz. Bunu da belirteyim. İlla gözüne çarpan arkadaşlar vardır. Şurada biliyorsunuz bayağı bir bekçi sandığı var. Bunu ben kahraman karşılığında almıştım bir arkadaştan. Bunu da niye açmıyorum? Paraya yani yanga ihtiyacım olduğu zaman açıyorum. Şuradaki biliyorsunuz yangı ben devamlı, daha doğrusu won'u devamlı yanga çeviriyorum. Bu şekilde won'u çevirmeden direkt bunları açıyorum. Böyle arada bir 50 tane 20 tane videoları da dahil ediyorum. Zelkova kasmaya da devam ediyorum. Şöyle 9 tane oldu. Şöyle topluluğa bir kükreme atıyorum. Normalde düşüyordu, düşmedi. Hadi bakalım, bunlardan da düşmedi. Maalesef ama güzel kasılıyor yani, böyle keyifli, eğlenceli. Aa, Zelkova kasıyordum. Yerde bakın bir altın taş gördüm. Ah be, artı 0 altın taş. Atılır mı be? Gerçi atılmamış. ETP'ci arkadaşlar galiba düşürmüş. Şunun görüntüsü bile yani almaya yetiyor yerden. Bir 16 tane kastım. Şimdilik yeter. Daha sonra ihtiyacımız olduğunda yine giderim kasarım. Şimdi ben depoya mamaları aktarıyordum da bir şey göstermeyi unuttum size. Yine bir zehir düşürdük. Şöyle 39 ortalama artı 7. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yine biriken sandıklarım ve anahtarlarım var. Bunları açacağım. İçinden yine platin hazine anahtarı ve sandıkları çıkarıp onun içinden de küçük kutsama çıkartıp kaskımıza, tılsımıza vesaire böyle 6-7 ekleyebilirsek eklemeye çalışacağız. Ayrıca da 200 tane parıltılı istiridye açacağız. Aleykümselam bu arada arkadaşlar. Bu 200 parıltılı istiridyenin içinden de kaç tane parıltılı beyaz inci alacağız bakacağız, birlikte göreceğiz. Sandıklarımızı açtık. Bir de şöyle küçük kutsama çıkartabilirsek güzelinden iyi olur. Onu da kaska denemiş oluruz. Hızlı hızlı sandıkları açıyorum. Son 10 tane kaldı. Son 7, son 5, 4, 3, 2 ve 1, 0.
Hadi bakalım kaç küçük kutsama? Aa, bir tane mi çıkmış? Bu da zaten değişmez. Yine de deneyelim. Başarısız. O zaman biraz da şöyle parıltılı istiridye açalım. Toplam 200 adet. Öncelikle adettendir. Bir tane taş parçamızı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Sonra oyun seçeneklerinden sohbet satırını gizliyoruz. Hadi bakalım kaç tane inci çıkacak? Beyaz inci çıkartabileceğiz mi bol bol? Kar edebileceğiz mi? Birlikte bakacağız. Açmaya başlıyorum. 45 tane toplam taş parçası oldu. Bu da demek oluyor ki 5 tane inci çıkartabilmişiz. Hadi bakalım 2 tane beyaz inciye ne diyorsun sen? Ciddi misin? Güzel dursun, hiç oynamayalım. Belki uğurlu gelir bu yer bize. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bakalım taş parçası kaç tane olacak. Hepsini açtık. 94. Aa, bir tane çıkmış. O da beyaz değildir herhalde. <laughs> O da beyaz. Bu da kârdır herhalde. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hatta kafalar karışmasın, şöyle yapalım. Burada 51 tane taş parçası görmek istemiyorum. 49 tane. Yani 2 tane çıkartmışız. Bundan bir tanesi beyaz mıdır? Yok. Bu sefer olmadı. Bir kırmızı bir mavi çıkmış. Son 50'li parti başladı kaçmaya. 97 tane. Yani yine 2 tane çıkarttık. Bir beyaz olsun be. Maalesef bir kırmızı bir de mavi almışız. 3 tane beyaz aldık. 4 mavi, 3 de kırmızı aldık. Bura kar mıdır? 200 taneye göre kar olabilir. Normalde 200 tanesi 11 won falan, bayağı düşmüş piyasası. Bence zarar değil, kar diyebiliriz. Hadi bakalım şimdi şöyle bir şey yapacağız. Toplam 550 adet küpe sandığı var gördüğünüz gibi. Bunların normalde sandıkları ve anahtarları güzel paralardan satılabiliyor. Ben yine biraz açma taraftarıyım açıkçası. Hem de keyif veriyor. İçinden gece cedidi bol çıkıyor. Kan gece cedidine göre de artık durumu değerlendireceğiz. Ayrıca buradan arkadaşlar selamlar, teşekkürler. Burada da belirtmiştim zaten. Bazı arkadaşlar soruyor. Ben dediğim gibi köye yani böyle hesabı çok nadir indiririm. Genelde ya kasılır ya farm yapar. Hatta şurada da görüyorsunuz XP kasmaya da devam ediyorum. XP'm %25 24 level'a doğru adım adım gidiyoruz. Artık daha da zorlaştı. Daha da zor kasıyoruz haliyle. Her neyse daha da fazla uzatmadan toplam 550 adet küpe sandığımız mevcut. Bunları bir açalım. Umarım içinden bol bol gece cedidi çıkar. Bakalım kaç tane gece cedidi çıkacak. Tahminimi söyleyecek olursam 150 taneden 30 tane alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ben hızlı hızlı açıyorum. Sonuncuyu da açtım. Umarım gece cedidi bol çıkmıştır. 34 tane çıkmış, gayet güzel. Ortalama 30 tane çıkar demiştim. Küpelere bakalım. Çift tamlık varsa belki satarız. Normalde küpeler pek gitmez. Kolyeler bir tık daha iyi gidiyor küpelere nazaran. Tek tamlık, tek tamlık. Başka da yok. Bir tane şurada bir küpe var. Bunu da bir üst atar deneriz. Küpeyi de üst attım kutsamayla, maalesef bu da tek tamlıkmış. Başka da herhangi bir çıkan bir şey yok. Parıltılı istiridye 11 olmuş. 3 tane vardı. Güzel. Buradan da birkaç tane çıkartmışız. Başka herhangi bir çıkan bir şey yok. Bir 200 tane daha açalım. Bakalım kaç tane olacak gece ciddi. Tahminlerimi söyleyecek olursam 34 tane bizde var. Burası 70 olur diyorum ben. Bakalım kaç tane olacak. Sonuncuyu da açtım. Bakalım gece ciddi kaç oldu?
52. Aa, çok az. Bu sefer şaşırttı bak. İlk açtığımız bayağı iyiydi ama bu ikinci parti kötü oldu. Her neyse şu küpelere bakalım. Herhangi bir güzel böyle çift tamlıklı var mı? Tek tamlık, tek tamlık, tek tamlık, tek tek. Bak şunun çifti çıkarsa iş yapıyor diye hatırlıyorum. Tek tamlık. Bu arada parıltılı istiridyeyi de göstermedim. 21 tane olmuş. Yani 10 tane daha çıkartmışız. Bu 200 taneyi de ben açayım geleyim sonucu size göstereyim. Bu sefer tahminlerim umarım tutar. Bir 30 tane daha eklenir diyorum. En kötü ihtimalde burayı 80 görmek istiyorum. En son hasılat hesaplarız. Son anahtarlar. Hadi bakalım hızlıca açalım. Umarım sonuç güzeldir. Hemen şöyle küpeye bakarak başladım. Maalesef tek tamlık. Başka var mı? Şurada bir tane var. Maalesef bu da tek tamlık. Hadi be 80 olmuş olsun ora. 75 maalesef. Son 200'lü açtığımız yani 400 adet sandık biraz bizi üzdü açıkçası. İlk açtığımız 150 sandık bayağı bir şaşırttı. Olması gerekenden fazla bile çıkarttı. Tanesi bunların 12, 13M, yeri geldiği zaman 15-20M'lerden bile satılabiliyor ama şu anki piyasası 12M, 13M aralığında değişkenlik gösteriyor. Buraya düz 8 won diyebiliriz. Biraz açım yapmış olduk. Bunun da ayrı bir keyfi oluyor tabii sandık açımının. Çoğu kişi sever sandık açımını. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Şamanla parça kasmaya devam ediyordum. Bir önceki gün biliyorsunuz 6. 7. efsuna bir item bırakmıştık. Ona bir bakalım eklendi mi eklenmedi mi? Bu arada parça durumumuz bu şekilde. Hadi bakalım. Evet güzel. Geçirmişiz bileziğimiz. Bakalım efsun 2 saniye boyunca ateş direnci geldi. Bunu hemen hızlı bir şekilde 7. efsununa da bırakıyoruz. Galiba güçlü eklemem var diyecektim. Yokmuş. %20 şansla bırakırız biz de. Tekrar %20 şansla gönderiyorum. Umarım eklenir. Bir de zihinsele bakacağız tabi. Zihinselde de bırakmıştık. Benim depomda uzun süredir bekleyen altın okeyler var. Bunlardan mani ve manu çıkabiliyor. Çıkarsa yansıtırız, satarız, bir şekilde değerlendiririz. Bir de gümüş sandıklarım var. Bunlardan da metal çıkıyor. Fakat hepsini açmayacağım. Sadece 80 tane açacağım. Hatta şurada da bir iki tane metalim var. Bu metallerin de ticareti var ama satmayacağım. Kullanacağız. Öncelikle şu altın okeylerimizi açacağız. Gümüş okeylerimizi açalım. Metal çıkarsa bu metalleri birazdan değerlendireceğiz. Bunu da nerede değerlendirdiğimi göreceksiniz. Yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Birinciden bilgelik iksiriymiş ya. Bu yükseliş olsa aslında güzel iş yapar ama bu bilgelikler maalesef buraya takılanlar diye biliyorum. Hatta bu yüzük varken takılmıyor değil mi? Bakalım. Evet aynen. Büyülü metal güzelsin. Razadör yumurtası. Akik, titan dioksit. Allah Allah. Bereketli sandıkmış. Helal kasım. Bilgelik iksiri yine geldi. Işınlanma yüzüğü olur kullanırız. Misilleme. Misilleme. Arttırma kağıdı. Misilleme. Efsun. Oo güzel kor da çıkıyormuş hem de değerli. Destansı kor. Money çıktı. Güzel. Bak bunu yansıtırız, satarız. Bunu bu şekilde değerlendirmiş oluruz. Kor değerli geldi güzel. Money bir tane daha geldi gayet güzel. Bir değerli daha geldi. Bir destansı mı? Pardon değerli gelmiş. Büyülü metal 2 oldu. Destansı geldi. Mavi ejderha yumurtası geldi. Gayet güzel. Bilgelik iksiri. Akik. Titan dioksit tam diyecektim 2 oldu gayet güzel. Razadör yumurtası, razadör yumurtası. Büyülü metal 3 oldu. Titan dioksit. Güzelsin.
Manni, kutsama parşömeni, kitap sandığı misillemesi, kitap sandığı misillemesi. Manni bir tane daha geldi. Büyülü metal bir tane daha geldi. Kor değerli gayet güzel. Kor destansı, bilgelik, efsun, destansı kor, bilgelik, bilgelik, kitap sandığı misilleme, son 7, bilgelik, değerli. Asil kuşak geldi. Bu 10 emiş mi? Aa, 10 emiş. Benim depomda da bir 10 emiş bey kuşağı vardı. Şimdi onları da üstü atarız. Akik. Hadi bir titan dioksit be. Gider ayak. Misilleme. Bak bunda titan dioksit var. Şu an geldi. Olmadı ama bence güzel açımdı. Ne kadar kar ettik hiç hesaplamadım. Ben genelde bu tarz şeyleri keyfi açarım. O yüzden hesaplamaya da gerek yok. Fazlalıklarını satarız. İhtiyacımız olanları birazdan kullanacağız. Depomdaki 10 emiş kuşağı da aldım. Bunu birazdan üstü atacağız. 80 tane gümüş okeyimiz vardı. Bunu da açalım. Ayrıca bunun içinden tam olarak ne çıktığını hatırlamıyorum. Açınca görmüş olacağız. Gizemli bu ışık dedi. Yank çıkıyor galiba şu an. Evet, kor çıkmaya başladı. Hızlı hızlı açalım ya. Umarım metal çıkıyordur. Ve hepsini açtık. Efsun 7 tane olmuş. 5 tane kor çıkmış. Normal kor. Metal 7 tane olmuş. Galiba 4 tane vardı. 3 tane çıkmış. Hadi bakalım kombinasyon diyelim. Şu bey kuşağımızı bir üste atalım. Hadi be. Geç de şöyle güzel bir 19 falan gelirsen iyi olur. A geçti. Güzel. Favori kuşaklarımdan birisidir bey kuşağı. Şöyle tıkladık. Var mı bir parıldama? Parıldama yok. 17 demiş gelmiş. Güzel. Kullanırız veya satarız. Galiba satarız. Belli olmaz. Bunu da şöyle kıyıya kenara koyduk. Korlarımızı açalım. Fakat benim üstümde bayağı bir yakut vardı. Heh, tamam, çok da yokmuş. Değerli korlardan antika mı çıkabiliyordu en fazla? Evet, antika çıkabiliyormuş. Antika yeşim tek attık. Ender yeşim. Yontulmuş safir. Antika grena. Yontulmuş yeşim. Ender elmas. Ender yakut. Hadi bakalım destansından bir efsanevi yakut verirsen çok güzel olur. Şöyle gizleyelim. Daha bir heyecanlı olsun. Tıkladım 1. Tıkladım 2. Tıkladım 3. Tıkladım 4. 12'si de yok. Grenada yok. Safir de yok. Yeşim de yok. Yakut da yok. Elmas'ta da yok. Herhangi bir efsaneyi tutturamamışız. Antika tutmuş mudur? Maalesef. Bir tane yeşim. Gerçi bu çıkmıştı. Safir çıktı mı hatırlamıyorum. Bundan bir tane kesin çıkmış. Ne çıkmış? Biz şöyle dümdüz bakalım. Antika safir çıkmış. Yontulmuş elmas. Ender grana. Antika grana. Bu kötüydü maalesef. Bu açım kötüydü. Zihinselde şöyle gördüğünüz gibi birkaç parça toplamaya başladım. Metallerimizi dizdik. Parıltılı beyaz incilerimiz mevcut. Galiba artık ne basacağımızı anlamışsınızdır. Tabii ki de yılan zırhımızı üst atmaya çalışacağız. Geçeceğini pek düşünmüyorum ama deneyeceğiz. En son ne kadar metal harcadık, ne kadar beyaz inci harcadık, ne kadar para gitti hesap kitap yaparız. Şu an ay taşları aktarmam gerekiyor. Biliyorsunuz tombaladan kazandığımız ay taşları vardı. Onları satmaktan vazgeçtim. Onları birazdan kullanacağız. Bu zırhımızı artık götürebildiğimiz kadar götürmeye çalışacağız. Şamana girdim. Biraz hidra açalım şöyle birkaç tane hidra yüzüğü çıkartana kadar. Umarım hızlı çıkar. Bir hidra yüzüğü çıkartırsak buradan doğru set atmaya gideceğiz. İki arkadaşa set atacağım. Bildiğiniz set atacağım. Üçer parça yani. Bir tanesini direkt won olarak atacağız. Bir tanesini de eşya takas karşılığında atacağız. Onları da göstermeye çalışırım. Tabii öncelikle bir hidra yüzüğü çıkartmamız lazım. Sonunda çıkarttık ya. Galiba açmadan önce 19 wonluk bir yank vardı üzerimde. Şu an neredeyse 17 wonluk bir hasılatımız kalmış.
Bir tane çıkarttık. 6 tane de kötü ruh çıkarttık. Bu da ekstra cabası oldu. Bunları kullanırız. Şimdi bir arkadaşımıza set atacağız. Seti şu şekilde atacağız. 2K Gaya. Şöyle bir 200 tane bekçi sandığı. Bir de şöyle art 9 bir süvari giysisi. Bu zırhı satmayabilirim, satabilirim. Şu an için bir beklemede kalacak. Öncelikle arkadaşım bir eşyalarını halledelim. Umarım çok zorlamaz. Silahtan başlamak istiyorum. Güzel. Az da yanlış zırh atıyorduk ha. Arkadaş bunu bize takas olarak vermişti. Heh, bizim atacağımız zırh bu olacak. Hadi bakalım. Aa, tek attık. Güzel. Hadi be, 3'te 3 yapmamız yok. Bak şu ana kadar hiç 3'te 3 yapmadım. Hep 3.'de bir sıkıntı çıktı. O gün bugün olsun. Yine olmadı. Yaparız bence. Yine olmadı. Yine olmadı. Bundan sonra sıkıntı. Aa, aldı başını gidiyor. Sonunda. Galiba 5. denemede geçirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bakıyorum, yanlışlık yok. Hançeri de 46 voltuma 5 delici. Oo, fenaymış. 15'te buzun gücü. Vallahi gerçekten fena bir hançermiş. Güle güle kullansın. Diğer bir arkadaşımız var. Ona da haber vereyim gelsin. İkinci eşyalarımız da geldi. Bu arkadaş da yine ninjaymış. Yine aynı şekilde silahtan başlayalım. Hadi bakalım. Güzel. Silah bugün güzel gidiyor. Bu arada birazdan da soylu kask deneyeceğiz. İlk kez bir soylu deneyeceğiz. Bu zırhımıza deneyeceğiz. Hop. Başarısız. Tıkladım. Başarısız. Zorlama be. Başarısız. Biz en iyisi kaska devam edelim. Direkt kaska tıkladım. Başarısız. Yank bitti üzerimde, bak yapma. Heh. Başarısız. Yank kalsın biraz üstümde be. Başarısız. Heh, sonunda. Arkadaşımıza da tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bir yanlışlık yok galiba. 70 won şeklinde setini anlaşmıştık. Güle güle kullansın. Arkadaşımızın kaskını soyluya deniyoruz. Umarım tek atarız. Hiç belli olmaz. İlk denememiz belki tek atarız. %20'ymiş bu arada soylunun şansı. Normalde kahramanda %30. Gaya yok. Hemen bir Gaya aktarayım. Abi zihinselde Gaya yoktu. Şamanla ilk denememizi yapalım. Bence tek atacağız ya. İçime doğdu bak. Şu an geldi o soyluya. İlk deneme hayırlı uğurlu olsun. Soylu arkadaşa güle güle kullansın. Aa, vallahi yaptık. Tek attık. İçime doğmuş ya. Arkadaşlar bu arada 90 won'a anlaşmıştık. Harbiden tek attım. Denemesini 90 won şeklinde anlaşmıştık. Normalde soylu seti ne kadar atıyorlar bilmiyorum. Hani benim elimde vardı, boşa gitmesin dedim, deneyelim dedim. Güle güle kullansın. İleride de kendi eşyalarımı soyluya deneyeceğim ama şu an için biraz daha farm yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Soylu set güzel ama bizim daha da güzel eşyalar almamız lazım öncelikle. Evet, geldik sıra zihinselimizin 6-7 değiştirmesine. Şimdi bizim Osman benim real hayattan tanıdığım bir kardeşim diyeyim, arkadaşım diyeyim. Tek tek 6-7 atacağız, değiştireceğiz. Öncelikle kaskı değiştirmesini istiyorum. Yani değiştirip gösterecek, değiştirip gösterecek. Değişme başı sabit 1.5 won'dan atacak. 30-35 STR bile tutturursa 5 won vereceğim. 40-50 STR tutturursa da 10 won direkt vereceğim kendisiyle, öyle anlaştık. Hadi bakalım denesin, birlikte görelim.
Kutsamalarımızı attık. Maalesef bir şey gelmedi. Osmancığımıza şöyle 40 won'u teslim ediyoruz. Teşekkür ederim. O kadar benim için uğraştı, bekletti epini sağ olsun. Güle güle harcasın, kullansın won'unu. O zaman şöyle yapalım. Normalde biliyorsunuz ben bir zırh basacaktım zihinselle. Onu basmaktan vazgeçtim. Bir sonraki videoda güzel bir şey yapalım. Ne yapalım? Onu da söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Siz de şimdiden merak etmeye başlayın. Acaba ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu arada almış olduğumuz zırhımızı da benim biliyorsunuz bir ninjam var. Bu zırhı da ninjamıza yolluyoruz. Bunu satmayacağım yani bu zırhın görüntüsünü zaten seviyorum. Ninjamız burada gördüğünüz gibi. Bu ninjamızı da zamanında geliştirmiştik. Hatta skill'leri de bayağı gördüğünüz gibi M8, M10, M7 civarlarında. Bu zırhın görüntüsü gerçekten güzel. Ben seviyorum beta zırhları. Ninja'nın 2 de ayrı bir güzel. Ama harbiden güzel durdu ya. Ninja da şöyle bir gerçekten cezbedici bir karakter. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. İstek ve arzularınızı yorumda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.